İsimlerini bilmesek de memleketimizi ve geleceğimizi korumak, bizlerin huzur, sağlık ve bereket dolu bir Türkiye'de yaşamasını temin için bu topraklara terini, kanını ve canını hiç çekinmeden katmış tüm kahramanlarımızı minnetle yad ediyoruz. O fedakar kahramanlar bilsinler ki hiçbir emekleri zayi olmamıştır ve dünya durdukça zayi olmayacaktır. Nur içinde yatsınlar.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım.
Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım, yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım.
Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhatliğim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerlere toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altında binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun. İncitme, yazıktır atanı. Verme dünyalara alsan da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda.
Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım. Her cerihemden ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naaşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal.
Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Korkmadım. Sen korkma dediğin günden beri korkmadım. Ne al sancağımın sönmesinden ne de tek dişi kalmış canavarın ulumasından. Mıhlanıp kaldım yerimde seni her duyduğumda. Başım dik, gözüm gökyüzünde. Düşündüm bastığım yerlerdeki kefensiz yatanları. Unutmadım, unutmam. Ben şehit oğluyum. Dünyaları alsam da vermem bu vatanın tek bir taşını. Kükremiş sel gibi taştım, mabetlere değmesin diye düşman eli. Siper ettim gövdemi, vuruldum. Ay hilaldi o gece, vuruldum. Kanım toprağa aktı, bayrağıma renk oldum.
Kadim milletimizin güzel evladı, sevgili Çamlıcalı. Bizler vatan sevgisini ve istiklali törebildik. Dün bir olup yedi düveli geldik. Artık yüz yaşında istiklalimiz ve sizin elinizde istikbalimiz. Dilimizi, inancımızı, vatan ve istiklal aşkımızı, örfümüzü merkeze alarak tüketen değil, üreten, takip eden değil, takip edilen bir toplum olmalıyız. Yeni dünyanın lider ülkesi ve öncü milleti olabilmenin yolu evvela tarihini bilmek, ilim ve fende lider olmak, atalarının biriktirdiklerinden cesaret ve feyz alacak, tarih yazacak gençler yetiştirmekten geçiyor. Biz istiklal yolunda ve istikbal yolunda can veren, emek veren, katkı koyan, şehit gazi olmaktan çekinmeyen, her türlü varını bu memleket ve millet için seferber eden tüm ecdadımıza rahmet ve minnet duyuyoruz.